İşte Hemşinli Mahmud Efendi varmış o zaman mübareklerden. Demek imamın tam arkasında duruyormuş. Tam arkasında durarken imam yatsıyı normal kıldırmış. Padişah da nereden kılar? Mahfilden. Padişah görünmez. Mahfilden uyuyor. Yatsıyı kıldırmış. Maşallah. Yatsıdan sonra bir bağlamış otomatiğe. Hemşinli Mahmud Efendi yetişememiş. Namaz bitince hemen padişah da yukarıda ha, öyle sarayda da ne adamlar var. Yani padişah duyar falan. Dur bakayım demiş hocaya. Ne oldu demiş. Yatsıyı kimin için kıldırdın demiş. Allah rızası için demiş. Teravinin Allah'a başka mı demiş. Adam da imam da şaşırtmış, cemaat da bir bakmış, paşalar var, vezirler var bilmem ne. Sultan Abdülhamit mübarek yukarıdan mahfilden o tahtaya böyle tak tak bir vurmuş. Ne demek? İmama demiş ki, Mahmud Efendi'yi dinle, düzgün kıldır namazı demiş. Sultan Abdülhamit, ey gidi, biz olsak padişahlar, o padişahlar, o zamanki Şeyhülislamlardan daha takvaydı be. O padişahlar, şimdiki müftü Diyanet Reisinde bu mübarek gecelerin sevabından mahrum oluruz. Kadir Gecesi'nde sırf teravih bile geçmiş günahları affettiriyor. Tümünü. Sırf teravih, yani teravih derken yatsısız teravih <laughs> demiyorum. Yatsısız teravih mi olur? Yani sırf teravih, teheccüd kılmasa bile. Teheccüd de çok faziletli Ramazan'da. Ramazan Risalesine çok itibar edin. Hele ki bu son 10 günde. Orada teheccüd Ramazan'da var. Ama teheccüd kılmasa bile bir adam, ama teravihte yani huzur üzere, sükunet üzere bunu temin edelim. O Keçecizade varmış. Adam camiden hızlı namaz kılmaktan nefesi kesilmiş. Fatih Camii'nde imam yapmış o zaman. Osmanlı'da da ne imamlar var bu? Jet imamlık yeni çıkmadı. Bir çıkmış dışarı, artık nefes nefese ben demiş, kendim kılayım bari <laughs> ya bu imama, ben yetiştiremiyorum. Bir de çıkmış adamın biri gelmiş fener elinde. Aa bitti mi namaz demiş. Halbuki bitmedi namaz da hızlılıktan çıktı bu. Öyle hızlı imamdan ayrılın yani, uymayın. Bu sefer fenerle geliyorlar o zaman, lamba yok. <laughs> Gelmiş demiş, ya bitti mi namaz? Ah yetişemedim, görüyor musun? Biz içeride yetişemedik evladım <laughs> demiş. Sen dışarıdan nasıl yetişeceksin demiş. Yani böyle işler. Salli barik okuyamıyor adam. Ya salli barik okuyamıyor. İmama demiş, hocam lütfen salli barik okuyamıyoruz. Sen tahiyyat okuduğuna şükret demiş. Ben onu da okuyamıyorum demiş yani. Böyle maskaralıklara lüzum yok. Madem kılıyoruz, Allah rızası için bu geceleri ihya edelim. Allah Teala Kadir Gecesi'ne muvafakata muvaffak eylesin. Oruçlarınızı, oruçlarımızı kabul eylesin. Amin.